Tavada karnabahar keki, bir minik karnabahar, bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı un, bir çay kaşığı kabartma tozu, 3 adet yumurta, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, zerdeçal, karabiber, kimyon, tuz, kırmızı toz biber ve bir tutam maydanozdan oluşan bir malzeme listemiz var. Gerçekten hem çok vitaminli hem o karnabaharın yoğun kokusunu önden alabileceğimiz bir lezzet olacak. Bıçak alayım aşkım oradan, çekmeceden. Ya uzmanlar şey de diyor aslında, biliyor musunuz?
Hangisi?
Çocuklara aşkım diye seslenmeyin. Bazen kaçıyor benden de. Gerçekten doğru. Evladım, canım demek daha mantıklı. Kendimi de bazen hani bu konularda yargılıyorum. Yani her şey tabii ki kimse dört dörtlük yapamaz. Çok sevdiğimiz için cümleleri kullanıyoruz ama her cümleyi de kullanırken dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle evlatlar konusunda daha hassasiyetli davranmamız gerekiyor. Dememek gerekiyor. Öyle diyor uzmanlar. Evet.
Ben hiç karnabahar yedim mi anne?
Şey olarak yedirmiştim ben sana.
Küçükken. Püre.
Bunu fırında yaptım.
Ha.
Püre olarak anlamadınız.
En sevmediğim.
<laughs> Anlamadınız ama yedin. Sevdin mi? Severek de yedin.
Kızartmasını da mı sevmezler Nermin?
Yok ya, benimkiler çok kaprisli.
Anne ya kim sever karnabahar?
Aa!
Herkes seviyor bak.
Aa! Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Herkes seviyor.
Brokoliyi çiçek gibi yiyorlar yoğurda batırıp batırıp.
Yok.
Şu taraf nasıl?
Yok vallahi.
Ay.
Çocuk haklı diyor Yüksel. <laughs>
Çocuklar onu yiyince bak vallahi gelişimleri de çok şey olur oğlum, yenmez mi?
Şöyle minik parçalar halinde çok ufalamadan yapıyoruz. Ağaçlar şeklinde.
Daha küçük olsa daha güzel olur aslında ha.
Çok ufalamak istemiyorum vitaminini kaçırmamak için ama tavada soteleyeceğimiz için bir miktar
Ha. Nasıl istersen. Evet.
Sen mantar sever misin?
ufaltabiliriz. Ben mantar severim, çok da severim. Ama sizin kadarken ben de sevmiyordum. Şimdi yalan yok. Ama büyüdükçe insanın damak zevki gelişiyor.
Aa.
Açıkçası ben de küçükken hani birçok şeyi sevmiyordum yani. Yiyemiyordum neyse.
Ben eti yemiyorum böyle biraz
Ne kaçırdı?
Senin dişlerine takılıyor et.
bilirsin beni. Hayır ben yutamıyorum et.
Ağzın boğazın küçük.
Oğlum annen bir de şey gibi
Ama lokum gibi
Lime lime yapıyor.
ha lime lime pişiriyor.
yaptığımda çok güzel oluyor.
Ha?
Lokum gibi yaptığımda yerim.
Ha, bazen lokum gibi olmuyor demek ki Serpil ablası.
Ha.
Bak.
Hayır başka yerlerde yediğimizde.
Yani bu buradan onu öğrendik Nermin. Hep lokum yapmıyoruz.
Hayır başka yerlerde yediğimizde.
Başka yerlerde bak.
Hmm.
Annem yoksa güzel yapıyor.
Orada da şey yiyeceksin aşkım o zaman.
O yerim ben seni.
Kuzu yiyeceksin, kuzu lokum gibi olur.
Can can.
Evet. Ciğer.
Birazcık yağ alalım tavaya, kızsın.
Ciğer olsun.
Oy.
Ben şu ocağa 50 kere ödüm değil, kaşınız maşınız yanacak.
Allah ceza. <laughs> Korktum.
Şunu böyle yapmadan Allah muhafaza ya.
Yuhu! Böyle.
En korktuğum şeyler.
Sel unutuyoruz Nermin.
<laughs> Korktum.
O da korktu, sen de korktun. İkiniz de korktu zaten, ben anladım. Ben de yok, ben...
Ben korkak.
Anlasana anne yağı içeri al diyorum ben.
Serpil zaten ödü patlıyor.
Kar yağdı. Kar yağdığında ben yağı içeri al diyorum anneme.
Evde bir koşuşu var, video çekmiş. Kar yağıyor diyor, balkonda diyor yağlar donacak diyor. Alalım mı diyor yağları. Çocuk haklı, yağ pahalaştı.
Çok pahalı.
Çocuğum anne stok mu yapmış balkon? Nermin buradan bunu öğrendik.
Zeytinyağı, bir tane zeytinyağım vardı o. Diyor ki donacak diyor. Doğru, zeytinyağının donma şeyi var.
Evet.
Kar tutmuştu üstü de.
Evet, kar yağmıştı.
Yukarıdaki balkonda mı saklamış annen Kerem?
Ama çok kar yağmış.
Yok yok, altta, kenarda.
Evet, aşağıda.
Orada cam var. Kapalı.
Şöyle minik bir yeri var.
Minik minik bir tane böyle.
He.
Koymalık yer var minik.
Amerikan balkon dedikleri yer.
Aynen.
Ha anladım, mutfağa.
Aynen.
Aha.
Tamam.
Şöyle birazcık ufaltıyorum.
Kenarında.
Çok fazla değil.
Ya donacak diye mi korktun? <laughs>
<laughs> Çocuk biliyor ya, pahalaştı, ne yapsın?
Ay.
Şöyle doğruyoruz. Her çocuk altın efendim. Gerçekten yeter ki sahip çıkın. Yani hiçbir zaman birisiyle kıyas yapmayın. Şöyle dönüp baktığımda senin çocuğunun dersleri kötü olabilir, karşı taraftakinin dersleri iyi olabilir.
Lokma verir misin sen?
Ama her çocuk aynı değil. Aynı kefeye koymak da çocuğu ancak karalar ve küçültür. O yüzden buradan annelere sesleniyorum. Yani yaratılış olarak her çocuğun alanı farklıdır. Her çocuk da her şeyi sevmez yani.
Ben mesela futbol.
Evet, evet, bu ömrümü yedi.
Hemen kendini de sıkıştırdı Nermin. Mesela futbolmuş.
Ömrümü yedi. Böyle yapıyor. Bazen diyorum ki göndermeyeceğim futbola, derslerin düştü. Yapıyor. Benim hayatıma mani olamazsın. Benim ileriki dönemimdeki şeyime mani olamazsın diyor.
<laughs> Futbolcu annesi Nermin Gül olacaksın.
Ha, kariyerime, ha pardon, kariyerime mani olamazsın. Yemin yedim sen, yerim dedim senin kariyerini dedim.
Geçen kar yağarken gittim.
Kerem ama onda da şey olacaksın ha.
Hatırlıyor musun? Sen göndermiyordun.
Ha, sonra hasta oldun ama ya.
Olur öyle.
Olur. <laughs> Hiç okula git, git dese gitmez hasta diye
Giderim. Hayır, okula da gönderdin.
ama okula zorla gönderdim, hatırlıyorsun değil mi, hastayım diye yataktan ağlaya ağlaya.
Nermin niye çocuğu ifşa ediyorsun? <laughs>
Burada şimdi biz şeye bindik. Anne çocuk ilişkisi, inada bindik şu an. Birbirimizi çok sevsek de
Doğruları söylerim dayanamam diyorsun.
doğruları söyleriz.
Ben biraz bunları böyle ters çeviriyorum, düz çeviriyorum. Kaynayacak mı artık bilmiyorum.
Evet, ben bir çırpma kabı alayım Serpil'im, bu sosumu yapayım.
Evet şimdi sana onu vereceğim. Hatta şu yıkadığımı vereyim.
Oo, güzel kokuyor ama aslında.
Karnabahar keki tavada şipşak hazırlayabileceğiniz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok lezzetli de olacak he.
Güzel kokuyor.
Tabii tabii, çok güzel kokuyor.
Lezzetli olacak Kerem.
Belki Kerem bugünden itibaren karnabaharı sevecek.
Bence yemelisin ha. Vallahi bak.
Karnabaharı sevdireceğiz Kerem'e.
Anneannem yapar mıydı çok?
Anneannen karnabahar yapmazdı.
Karnabahar.
Allah'tan öyle huyları yoktu.
Ay kıymalısı nefis olur.
<laughs> Evet, kıymalı yapardı annem. Tamam.
Nefis olur ben sana söyleyeyim.
Şimdi hatırladım. Annem genelde kıymalısını yapardı.
Bu anneannemin boşnak mantısı çok güzel ya.
Bak.
Çocuğum biz sebze diyoruz sen mantı diyorsun annem.
Bana ne? Çok güzeldir.
Boşnak çocuğu.
Kerem annem mi güzel yapıyor anneannem mi? Doğruyu söyle.
Serpil'cim vereyim şunu.
Doğruyu söyleyeyim, anneannem.
Söyle.
Anneannem.
Ha Nermin.
Tabii ki de.
<laughs> Hep sen mi patlatacaksın?
Ustadan öğrendin sen de zaten.
Tabii ki ustadan öğrendim. O konuda hiç kızmam.
<laughs>
Haklı. Çocuğum haklı. Anneannesi daha güzel yapıyor. Ben çünkü gerçekten ne yaparsam yapayım.
Her cumartesi gider orada yerdik diyor.
Yani annemin böreği gibi yapamıyorum yani.
Hala.
Usta kadın artık.
Evet.
Ondan almışım yani. Biz babaannelerle, anneannelerle, dedelerle büyüyen çocuklardık. Altlı üstlü otururduk. Şimdi nerede? O kadar her şey koptu ki. Çok üzülüyorum. O kadar.
Zaten her cumartesi kahvaltıya giderdik biz onlara.
Evet, anneanneye her cumartesi kahvaltıya giderdik.
Yumurta ve tuzla şöyle bir çırpacağız. Kerem'in dediği gibi
Anneannemlerin helvası bir de. Çok severdim onları.
anneannesinin helvası, hamuru
Özel hamur var ya o çok güzel bir şey.
Dur aşkım bir bana ver.
o kokusuyla, hamurun kokusuyla
Oo.
Kerem gerçekten damak zevki çok kuvvetli bir çocuk. Yani bilmiyorum. Ömer'e göre her şeyi daha rahatlıkla yer. Mesela abisi kuru fasulyeyi yemez.
Abim kuru fasulye yemez. <laughs>
Dün işte gabone pilavı yaptım. İçinde nohut var. Diyor ki içine niye kuru fasulye koydun?
Ben yedim. <laughs> Evet.
Ömer dedim Allah.
Üç kuru fasulye.
O kuru fasulye değil Ömer. Nohut, nohut. Melike böyle, Melike'nin bakışı böyle.
Ben yiyorum.
Zaten her dakikada masada bir kavgamız var. O ona laf, o ona laf. Göz göze bakışmalar falan.
Ben yiyorum, annem diyor ne güzel yiyor. Sen de yok ben yemem.
Nasıl?
Oradan o
Sürpriz 15 dakika. Hemen.
oradan şey yiyor.
Daha var var rahat onlar.
Karabiberi koyduk. Toz biberi koyduk.
Poğaça yiyor.
Çok güzel bir kek yapıyoruz şu an. Karnabahar keki yapıyoruz. Karbonat. Kabartma tozu muydu, karbonat mıydı? Karbonat mıydı? Tarif. Merak ettim. Serpil.
Aa, itiraf ediyorum hatırlamıyorum.
Kaldırmışsın. Ekranda akıyor bakıyorum. Kırmızı toz biber. Bir tutam
Maydanoz. Biz kaçırmışız oraya geçmiş.
maydanoz. Kabartma tozu tamam. Karbonat değil ama bu kekte karbonat da olur. Kesinlikle karbonat da koyabilirsiniz. Zerdeçal rengini muhteşem yapıyor. O yüzden ekledim. Çok güzel bir aroması var. Ununu çok az bakın. Neredeyse tamamen güzel hafif bir tarif. İçerisinde çok azıcık bir un var. Bakın omlet gibi şöyle hazırladık.
Ha.
Orada birazcık karnabaharlar yağda yumuşasın. Bence bir tık daha yağ alabilir o tavanın içerisi Serpil. Şurada bakın kalan peynirimi de değerlendirmek istedim.
Bu ayçiçek mi zeytinyağı?
Peynir tabağımın içerisinde kalan kaşarları da koydum ziyan olmasın.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hop kaldırdım damlamıyor. Ne?
Şöyle. Keremcim kaldır bunları. Bunu çöpe at oğluşum. Şöyle bakın çırptık. Omlet gibi bir karışım yaptık burada baharatlı.
Evet aşkım kabuk ya at onları annem.
Vallahi çok güzel oldu. Ama içine kaçtı bunlar.
Hı.
Heh, tamamdır.
Yüksel Bey şimdi söyler annenin kulağına.
Son 15 dakika dediğine göre şöyle şurayı bir sil anneciğim.
Sürpriz 15 dediğine göre.
Heh. Erkek çocuklarınıza yatmayı alıştırmayın. Her zaman hayatın müşterek olduğunu.
Beni bilirsin zaten, abim yatar. Ben yatmam.
<laughs> Ay.
Evet, lafı aldı ağzından. Eşlerine yardım etmeleri, sadece erkek olduğu için bir köşeye çekilip kenarda beklemek zorunda olmadığını, her türlü bizim yaptığımız işi onların yapabileceğini.
Patlatma abinin ablanı.
Mesela ben mutfak süpürttürüyorum, yataklarını kapattırıyorum, dolaplarını katlamak zorundalar. İlgilenmiyorum son zamanlarda. Bunu erkek çocuğunun da yapması gerektiğini söylersiniz. Yarın öbür gün çocuk evlendiğinde o sıkıntılar var ya hani sen yapacaksın, sen edeceksin, o muhabbet ortadan kalkar.
Eşit bir şekilde evdeki bütün işleri iki kişi yapar. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum?
Evet.
Hadi hayırlısı Nermin.
Evet, ben yapmıyor muyum anne? Bakıyor bana.
Evet. Şöyle bakın, hafiften yumuşattık karnabaharı. Böyle ne derler, al dente, yani az pişmiş olacak. Çok fazla karnabaharı pişirmeyin. İçerisindeki yumurta ve süt tamamen karnabaharın kokusunu alacak. Şöyle bakın, eşit gelecek şekilde karnabaharlarımızın üstüne gezdiriyoruz.
Kek mi olacak bu?
Bu kek işte.
Nasıl ya?
Kabartma tozu olduğu için şimdi birazcık kabaracak.
Ha, şimdi şey kabaracak.
Üstünü kapatacağız. Serpil onun üstünü kapatacak.
Ocakta.
Of.
Mis daha ne olsun Kerem.
Çok güzel oldu gerçekten.
Hafta sonu ye bence.
Şöyle. Tamamdır.
Yer misin?
Bilmiyorum ben.
Şimdi bir tost yapacağız. Garnitürlü tavada.
Bak olmadı iyi.
Tostu ben yapayım annem. Düşer mi?
Oo, çok güzel gözüküyor.
Kerem. Aşkım.
Karnabaharı böyle yemediyseniz yiyin.
Heh, dikkat et buraya dokunma.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın, bakın, bakın. Aman Allah'ım.
Oy.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün muhteşem bir karnabahar kek, bakar mısınız? Altı üstü eşit kızardı. Ne yaptık? Önden bir karnabaharını soteledik ve sonrasında sosuyla buluşturduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.